Sözünüzü gel söyle, çöpe. Demin ne yaptın kızım? Anlat, Bu ne yaptın abla sen? Evet. etmedim. Evet. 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 ben şimdi soru yazıyordum sertliğin evet. diye anlasınlar diye diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye anlasınlar dedim oradan şey diyor ki Burak yok ben bugün başkanım yok sana not verelim yok şöyle yaparım böyle yaparım ben burada ders anlatmaya çalışıyorum herkes kendi aleminde ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi ben bir güne yetmiş soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum hepsini size anlatmaya çalışıyorum siz de anlayın alın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada Hamza bir şeylerle uğraşıyor. Burada Hüseyin'le Atalay beni dinlemiyor. Kalk gece Ben ne yapayım böyle? Ben nasıl başkanlık yapacağım? Ben kendi aklımla, hakkımla hakkımla Hep kendi hakkımla alıyorum Evde çalışıyorum. Sizin de almanızı istiyorum.

Oh, you guys. Haberimiz. kızım. Aferin. Allah'ın başkanı yüzümüz kadar beni de yüzü. Benim